Oytun Erbaş gece kulübüne gitti. Covid-19 pandemisinin başlarında "Koronavirüs Türkleri teğet geçecek" açıklamasıyla uzun süre gündem olan fizyoloji uzmanı Doçent Doktor Oytun Erbaş, bu defa sosyal medyada paylaşılan bir videosuyla dikkat çekti. Ankara'da bir gece kulübünde sahne alan şarkıcıyı dinlemeye giden Erbaş'ın "Atom fiziğinin de profesörlüğün de canı cehenneme" sözleri olay oldu. Doçent Doktor Oytun Erbaş, "Koronavirüs çekik gözlü insanlarda görülüyor. Türk ırkı etkilenmez, bizi teğet geçecek" sözleriyle pandeminin ilk zamanlarında en fazla konuşulan isimlerden olmuştu. Sağlık konusunda farklı düşünceleriyle dikkat çeken Erbaş'ın sosyal medyada paylaşılan bir videosu da olay oldu. Oytun Erbaş'ın Ankara'daki bir gece kulübünde sahne alan bir şarkıcı Alican Erkal'ı dinlemeye gittiği görüntüleri Twitter'dan paylaşıldı. Videoda şarkıcı Erbaş'a "Doktor beni dinlemeye geliyor, bu bilimin hali ne olacak hocam" sorusunu yöneltti. Doçent Doktor Erbaş ise "Abi atom fiziğinin de profesörlüğün de canı cehenneme" yanıtını verdi. İşte o video.
Kocaman doktor beni dinlemeye geliyor. Bu bilimin hali ne olacak hocam? Bu ilmin, bu filmin ne olacak bu filmin?
Abi atom fiziğinin de profesörlüğün de canı cehennem.
Kocaman doktor beni dinlemeye geliyor. Bu bilimin hali ne olacak hocam? Bu ilmin, bu filmin ne olacak bu filmin?
Abi atom fiziğinin de profesörlüğün de canı cehennem.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.